Efsanevi FPS serisinin son oyunu Counter Strike 2. Ortalama 82 Metacritic puanı aldı. Artıları: Yeni Source 2 motoru ile grafikler, ışıklandırma ve dinamik duman efektleri ciddi şekilde iyileşti. Oyun daha modern görünüyor, bazı klasik haritalar yenilendi ve rekabetçi modlar daha akıcı hale getirildi. Sunucu subtick sistemi ile tepki süresi daha hassas ve rekabetçi deneyim artıyor. Eksiler: Birçok oyuncu hala hilecilerle mücadele ediyor. Anti-cheat sistemi beklenen etkiyi yaratamıyor. Performans sorunları, optimizasyon eksikleri ve matchmaking problemleri bazı oyuncuların deneyimini baltalıyor. Ayrıca CSGO'ya kıyasla bazı klasik haritalarda modlar eksik. Bu da uzun süredir oyuncu olanları hayal kırıklığına uğratabiliyor. CS2, CSGO'nun üzerine inşa edilmiş bir evrim gibi. Daha modern grafikler ve yenilenmiş mekaniklerle geliyor ama eski CSGO hissini tamamen yeniden yaratamıyor. FPS sevenler için kesinlikle denemeye değer ama Valve'ın hala bazı sorunları çözmesi gerekiyor.